Dostlar, burası Eren Ardıç. Yılların piknik alanı, yani yıllar önce kullanılan bir piknik alanı arkadaşlar. Bugün buralara geldik. Buraları bir siz dostlarıma göstereyim dedim ama hava baya dolu, yağışlı. Ne kadar gösterebilirim, ne kadar görebiliriz. Birlikte biraz gezelim bakalım ama gördüğünüz gibi her taraf dumanlı. Çok güzel bir yer. Eski bir piknik alanı. Buralar tabii yıllar önce faaliyetteydi. Şimdi ne yazık ki artık atıl bir duruma düşmüş. Güzel bir yer ama dediğim gibi bugün biraz hava yağmurlu. Buraları fazla gösteremiyorum dostlar. Bakın her taraf kapanmış artık. Karla karışık bir yağmur yağıyor.
Şöyle güzel akan bir suyumuz var ama tabi buralarda artık atıl durumda ne yazık ki. Gezelim bakalım başka neler görebileceğiz buralarda. Basamaklar artık yorgun. Gördüğünüz gibi artık parçalanmış. Yağmur biraz hızlanmaya başladı. Tabii girecek bir yer yok burada. İnsanlar burada piknik yapmış. Şöyle dev bir ağacımız var. Evet arkadaşlar, buralar hep ardıç ağacı ama bayağı büyük. Altı oyulmuş. Şöyle hızlıca bir buranın içine de bakmak istiyorum ama Yağmur şiddetini gittikçe arttırdı. O yüzden çekim yapmak biraz zor oluyor. Ama şuranın içi boş sanırım. Şöyle bir girmeye çalışayım. Evet, bomboş, atıl durumda. Güzel de bir yermiş ama ne yazık ki artık kullanılamayacak halde. Şurada mutfak bölümünde iki tane de fırını var. Aslında yapı yeni bir yapıya benziyor ama ne yazık ki gördüğünüz gibi paramparça olmuş artık. Camlarını falan kırmışlar. Kullanılamayacak hale getirmişler. Şu yan tarafta neler varmış? O da buranın kiler bölümü sanırım. Her tarafını kırıp dökmüşler. Tabii arkadaşlar, buraya güzel bir bakım olursa burası kullanılır tabii. Ama kim bakıyor, kim ilgileniyor bilemiyorum. Şöyle adım adım aşağı doğru inelim bakalım. Evet, hemen buradan aşağı doğru inelim. Yağmur biraz daha arttı. Şurada inilecek taşlı bir yol yapmışlar.
Evet, bugünümüzü Eren Ardıç'ta geçirdik. Harabe olmuş bir yer. Kullanılamayacak bir durumda. Ama tabii düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir. Kim düzeltir, kim düzeltmez bilemiyorum ama gerçekten çok şey olmuş, yıpranmış artık. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitireceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.